Evet, bir Urfalı'dan diğer Urfalı'ya bakıyorum. Mustafa'ya bakıyorum. O da yazık, kıyamam.
Mehmet abi yine iyi. Onu Rusyalı olduğu için istemiyorlar. Bizimki şehirli olduğu için istemiyorlar.
Sümeyye ve Mustafa, Mustafa'nın annesi Sabiha Hanım'ın kapısına gitti. İşte Urfalıların e, tam türküsüydü bu. Urfalı sevmiş. Doğrudur güzelim. Bakalım Sabiha Hanım Mustafa'ya ve Sümeyye'ye nasıl davrandı? İzleyelim.
Şimdi Niğde'ye babamgilin evine geldik. Son bir kez işte onlardan yardım istemeye. Bir kere kovulduk ama biz bir kez daha şansımızı deneyelim dedik. Bakalım tepkileri ne olacak? Sence ne olur?
Bilmiyorum. Yani yine inşallah kovulmayız. İnşallah hani bizi alırlar eve.
Hiç ümidim yok ama.
Bilmiyorum aşkım gerçekten.
Bir ihtimal gelelim dedik. Bakalım tepkileri ne olacak? Ne yapıyorsunuz?
Neye geldiniz?
Son bir kez bir şans daha istemeye geldik.
Niye geldiniz? İstemiyorum. Şansım yok.
Ya ne yaptık ki biz size?
İstemiyorum. İstemiyorum canım, istemiyorum. Sen bu kızı götür, bırak, gel. Kapım sana o zaman açıktır.
Tamam da sen bu kızın nesini yok, nesini istemiyorsun
Ya ben ne yaptım ki size?
Neyse, ben istemiyorum.
Herhangi bir saygısızlık bile yapmadım.
Şehirli kız, şehirli kız istemiyorum ben.
Neyini istemiyorsunuz?
Şehirli kız istemiyorum.
Ya ne şehirlisi?
Keşke de ben sana akrabamdan isteyeceğim.
İstanbul'da değilim ki ben.
İstemiyorum.
Köyden alınca ne olacak ya? Ne geçecek elinize?
Kötü. Her şey geçecek. Akrabam olacak, kanım olacak, canım olacak.
Bir müsaade et, bir elini öpsün.
Ben istemiyorum. Hayır canım. Hayır.
Bak hayır, bir elini öpsün.
Hayır, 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 hayır.
Öpeyim.
Hayır, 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 hayır.
Vallahi elinizi öpeyim.
Hayır, hayır. Hayır, git babanın evine. Güle güle.
Bak bir elini öpsün.
Hayır. Hayır, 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 hayır. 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 İstemiyorum. Kapımı aç. Kapım kapalı.
Niye düşmanmış gibi davranmıyorsun ki?
Hayır. İstemiyorum ben.
Bakın vallahi elinizi verin öpeyim.
Götür babasının evine bırak öyle gel. İstemiyorum oğlum. İstemiyorum.
Hani aramızda küslük kalmasın, biz buraya hani izin almaya geldik, almaya geldik.
Hayır canım. Hayır. Hayır. Bak fazla sesli konuşamıyorum ben. Komşular rahatsız olmasın diye. İstemiyorum ben. Millet bize şeye kalkmasın. Ayıp, bizi utandırma yeter artık. İstemiyorum.
E,
Utandıracak bir şey yapmadık.
Hayır. Utan.
sizin bu yaptığınız iyi bir şey mi?
İyi bir şey canım.
Evladını kapı dışı yapıyoruz şimdi.
Evet, istemiyorum ben. Gel içeri gel. Kızı dışarı bırak içeri gel. Ama götür babasının evine bırak.
Yok öyle bir şey, hayır,
İstemiyorum.
Ya, ya
alakası bile yok.
Hayır.
müsaade et bir kere bir elini öpsün.
Müsaade edin, elinizi öpeyim.
Hayır. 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 Hayır.
Siz daha bir şans vermediniz ki buna hiç.
Hayır.
Ya bak siz bizi bir kere kovdunuz, biz ikinci kovulmayı göze alarak geldik ama kovmayın işte.
Şans yok. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Size ne dedim komşular kalkmasın diye bağırıp çağırmıyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Ya neyimizi istemiyorsunuz?
Hayır.
Ben size hiçbir şey yapmadım.
İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum kızım. Sen bir şey yapman değil. İstemiyorum.
Ha bu yani. Başka diyecek bir şeyin yok mu?
Evet. Başka yok. Başka ben şimdi kötü kalkın kendine iftira mı edeyim? Yok. Kızın kötülüğünü görmedim ama istemiyorum ben.
E ben istiyorum diye isteyin en azından.
Ben ne dedim kız istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ben, sen istiyorsan o zaman git Allah mutluluklar versin. Git kaynananla birlikte oturursunuz.
Destek çıkmayacak mısınız siz şimdi?
Destek çıkmayacağız.
Yardım etmeyeceksiniz.
Hayır. Zaten yardım edecek gücüm yok ki yardım edeyim. Sen biliyorsun gücüm yok yardım etmeye.
Hadi gidelim ya.
Gücüm var mı? Gel evime bak. Gücüm var mı? Sen biliyorsun önce.
Ha, ama alsan köyden kızı yardım edersin.
Hı. Ona da yardım ederim. Tabii o benim akraba yardım eder.
Tamam, ona da yardım Bize de yardım edin.
Bizim Bana yardım eder. Boşuna kızı getirdim buraya. İstemedim madem niye getirdik size? Rezil olmayalım. Yeter.
Rezil olacak bir şey yok, bir şey yapmıyorum.
Evet, yok o zaman istemiyorum. Git, sen git annenin evinde mutlu ol, otur.
İyi tamam, madem istemiyorsunuz biz de gideriz.
Ee, oğlum da eve gelsin. Yok oğlum da seni bırakmıyorsa ikinize de mutluluklar dilerim.
Yok biz kimseyi kimseye bırakmıyor.
Başka da diyecek bir şey yok.
İyi madem istemiyorsanız biz de gideriz, tamam.
Evet, güle güle. Güle güle.
İyi hadi gidelim.
Güle güle. Kapım size açık değil, güle güle.
Biliyordum istemeyeceklerini.
İşte geldik bir umut. Bir umut geldik. İstemediler.
İstenmedik. Biliyordum zaten bu şekilde olacağını.
Yapacak bir şey yok. Bundan sonra kendi yolumuza, kendi başımıza kendimiz bakacağız.
Şadıman'ın içi gitti. Mustafa Sabiha Hanım böyle yapmazdı. Niye yaptı ya?
Yapmazdı. Haber vermeden gittik kapısına çünkü. Hani Sümeyye'yi de zaten zorla ikna ettim oraya gitmek için.
Sümeyye de yavrum yani çok şey. Nasıl dil döküyor? Küslük olmasın aramızda, şey olmasın, elinizi öpelim. Biz onun için geldik.
Yok abla yani ben hani elimden geldiğince gittim oraya, hani zorla da gittim.
Evet.
Gitmeye düşünmüyordum çünkü bir sefer kovulmuşuz, ikinci defa kovulmayalım dedim. Ama gittim yine de. Yani kıyamadım Mustafa'ya, seviyorum.
Evet.
Onun istediği gibi olsun dedim. Gittim. Ama yine kovulduk. Yine oldu. Yani elini öpmeye çalıştım, elini de öptürmedi.
Hatta gittiğimizden sizin ekibin bile haberi yoktu.
Yani
Videoyu biz kendimiz çektik.
Allah Allah. Efendim Şadıman.
Ani bir kararla gittik.
Seda Hanım, şimdi öyle bir durum var ki bir anne anne olarak sen oğlunu epey bir zamanlar görmüyorsun, ayrısın. Sümeyye'ye ne kadar kızgın olursan da ol. Evladına bir sarıl, bana çok dokundu. Bir sarıl, bir evladını bağrına bas yani. Belki seveceksin. Belki yaşlanınca o gelinin eline düşeceksin.
Yok diyor ki kızı dışarıda bırak, aynı Melek Hanım gibi. İçeri kendin gel öyle sarılayım diyor.
Ne olursa olsun Seda Hanım.
Bunlar kızları istemiyorlar. Kızlar kapıdan kovulan kovulana. Gene de gidiyorlar yani. Vallahi helal olsun.
Evet ya.
Yapıcılar yani kızlar. Mustafa'nın annesi Sabiha Hanım Sümeyye dedi ki e, benim seninle işim yok. Sana söyleyecek bir sözüm de yok. Ama Mustafa götür kızı evine bırak dedi. Sümeyye'nin annesinden bu arada mesaj geldi. Sümeyye'nin annesi Meryem Hanım diyor ki Sümeyye kovulduğun kapıya niye gidiyorsun? Sanki ben onlara üç çocuklu gelin vereceğim. Çabuk evine geri dön kızım. Hak verenler? Ne oldu Şükran?
Doğru söylüyor. Haklı tabii ki. Ee, Mustafa'cığım sana soruyorum. Ee, Sümeyye'ye evliliğinde güveniyor musun kendine? Her şeyi yaparım, birlikte mutlu oluruz diyor musun?
Güveniyorum tabii. E tabii biz her şeyi göze aldık zaten.
Diyor, hep başından beri diyor çocuk.
En başından beri. Ben zaten Kovulacağımızın biz de farkındaydık giderken. Ben farkındayım. Zorla götürdüm zaten.
Öyle diye diye git, konuşa konuşa gittiler zaten.
Ama yapmamız gereken buydu. Bunu yapmalıydık.
Kesinlikle.
O yüzden gittim. Ben kovulacağımı biliyordum. Ama
Kovulacağımızı biliyorsan niye beni götürdün oraya?
bunu yapmamız gerekiyordu çünkü.
Ya zaten kovulmuşuz.
Tamam.
Zaten bir sefer kovulmuşuz. Bir daha kovulacağımızı bile bile ben niye gittim oraya?
Ben hayatım
Biz niye
Ama o da
boyu...
gittik?
diyor ki bir fırsat daha verdim. Yani yarın bir gün demesin ki ne oldu bir kovuldunuz da bir daha gelmediniz. Aslında akıllı, akıllı.
Evet.
Efendim Tülay.
Ben bu anneleri anlamıyorum. Yani çocuklar birbirlerini seviyorlar.
Çok.
Hani sevmeyen bir insanla evlendikten sonra mutsuz olacaklar. Ellerine ne geçecek Seda Hanım? Benim de bir oğlum var. Yani getirsin böyle sevdiğin.
Maşallah.
Vallahi başımla beraber yani.
Maşallah.
Niye bu kadar öfkeliler bu çocuklara? Niye bu kadar sevgisizler?
Hani şimdi sen bana dedin ya, madem bir kere kovulduk niye bir daha gidiyoruz? Ben kendimi bildim bileli o evden kovulmuş durumdayım. Ben sırf seni istesinler diye gittim o eve. Ben soyadımı bile değiştirdim Seda abla. Sırf onlardan bağımı koparmak için benim soy ismim onlardan farklı şu an.
Öyle mi?
Evet, benim soy ismim değişik.
Aa, duydunuz mu bunu?
Yani yaklaşık hemen hemen iki yıldır
Diyor ki kovulmamızın seninle ilgisi yok. Ben kendimi bildim bileli o evden kovuluyorum diyor Mustafa.
kovuluyorum.
Bu yüzden de daha Sümeyye'yi tanımadan soyadını değiştirmiş.
Evet. Yaklaşık bir iki yıl kadar oldu ben soy ismimi değiştireli.
O derece kızdın.
Hı hı.
Niye? Ay Mustafa ya.
Ay, kovulmamızın ama gitmemiz gerekiyordu.
Bir de
En azından hani sizin dediğiniz gibi biz geldik.
evet.
Yani biz geldik demek için.
Ama bunların sevgisini ve birbirlerine olan saygısını çok beğeniyorum. Yani Meryem Hanım'a buradan e, sesleniyorum. E, hakikaten onlar birbirlerini çok seviyorlar. Ve Mustafa senin kızının yanında çok dik duran, çok aklı başında bir adam.
Ki ben de ben de olaylar iyice çirkinleşmeden bir an önce yani evlenip düğünümü yapıp evimi ayırıp her şeyi yoluna koyacağım.
Bence de. Bence de.
Eğer ki hani Sümeyye'ye karşı bir yanlışım olursa da buraya gelirim, başımı yere koyarım, önce siz ezersiniz.
Ben farkındayım. Bunun hepimiz farkındayız.